Şanlıurfa Adalet Sarayı'nda adalet nöbetimiz altı yüz yetmiş dördüncü günde devam ediyor. Tüm baskılara rağmen, tüm engeller, engellemelere rağmen biz nöbetimizi bırakmadık. İstediğimiz adalettir. Adalet aramak suç ise bizi de gözaltına alın, bizi de tutuklayın dedik. Ama onu yapmadılar. Adalet talebimiz de kabul edilmedi. Bundan dolayı adliye önünde nöbetimiz devam ediyor. on yedi on yedi Ocak'ta Malatya'da olacağız. on yedi Ocak'ta dört yıl sonra hastane katliam davası görülecek. Katliam yapan İktidar Partisi'nin milletvekili ve akrabalarıdır. Hastane içindeki kamera görüntüleri şu an olmasa da bu hastane içindeki güvenlik kamera görüntülerinin devlet arşivinde olduğunu herkes çok iyi biliyor. Hastane içindeki tanıkların ifadeleri var. Emniyet müdürünün ifadeleri, ifadesi var. Sağlık çalışanların, doktorların ifadesi var. Milletvekili Yıldız ve ailesinin nasıl bir katliam yaptığını ifadelerinde açıkça anlatmışlardır. Nöbetimizi sürdürürken e, gerek hukuk örgütleri gerek barolar olsun bize sonsuz destekleri sundular. Bu kamuoyu oluşmasından sonra dava açıldı. Duruşmada on yedi Ocak'ta görülecek duruşmada adil bir yargılama, toplumun vicdanını rahatlatacak bir karar istiyoruz.